Oh, ne böyle sesler geliyor ya. Bir kalkayım da bakayım arkadaşlar.
Baban 8'de uyumuyor mu? Kaçta kalktı bak şimdi uyudu.
Şimdi bakalım ne geliyormuş ses. Arkadaşlar burada çatı yıkılmış. Ne oluyor bu? <gasps> Bu dev adam da kim arkadaşlar? Arkadaşlar bunlar da kim? Nasıl dönüşüyor bunlar acaba? Arkadaşlar o zaman videoya geçelim hep beraber arkadaşlar. Buradan dönüşüyoruz ve bence bedava VR gözlüğü olmadan arkadaşlar bu oyunda Roblox'ta VR olabiliyoruz arkadaşlar. Bu oyunda takılacağız. Ellerimi ben sarı yaptım. <laughs> Sapsarı.
Yemeğini var.
Alakası yok arkadaşlar. Şunu şimdi arkadaşlar şuraya atalım. Arkadaşlar şimdi şuraya attık. Size ben bir şey göstereceğim. Oraya hemen bir girelim arkadaşlar. Ve bakalım ne olacak. Şunu da bir bırakalım. Ben onu bir bulayım, geliyorum. Arkadaşlar geldim, size onu gösteriyorum. İlk göstereceğim arkadaşlar şu. Buraya geliyoruz kardeşim. Elimde bir şey yoktu. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Buradan karakteri dönüşüyoruz. Ve buradan buraya geliyoruz. Bu tipsiz kardeşimiz bizi eline alıyor ve bizi çok kötü bir yerden çıkartıyor. Oğlum istersen elini de bir yalatıyoruz. Bakın arkadaşlar burayı iyi izleyin. Bak adamın neresinden çıktım. <laughs> Arkadaşlar ikinci de şu. Bakın. İlk beşikten şu bebeği alın. Şuradan bir bebeğimizi alıyoruz. Durun ben bir bırak. Şu. Arkadaşlar sonra bu bebeği elimize alıp drop yapıyoruz. Zaten burada da aynı şeyi yapıyoruz. Ama bu da komik bir komik ya. Adamlar pompa koymuş. Pompa arkadaşlar. Böyle kafasına mesela pompa sokmuş gibi yapabiliyoruz. Ama çok gerçekçi olmuyor. Zaten bug'a giriyor. Ama güzel mi güzel kardeşim. Şöyle arkadaşlar beni bakalım arkadaşlar kim bize? <laughs> Bakalım kim bizi alacak. Durun arkadaşlar. Ben şu kızı alacağım. Şimdi bunu elime almaya deneyeceğim.
Neyi?
Bu beni engellemiş arkadaşlar. <laughs> Bu kız beni engellemiş ama bir daha almayı deneyeyim.
Yemeğini sen
Evet, engellemiş bu çocuk.
Bakın nereden çıkıyor. Vay ya. Bakın arkadaşlar bakın. Şuraya getirin durun. Şunu ben bir bırakayım. Bu muydu? Bakın.
Ama bak bu.
Aslında olmadı çünkü. Ama arkadaşlar size kalp bırakıyorum. Eğer bu videoya 3 like geçerse ikinci bölümü gelir kardeşim. İkinci bölüm istiyorsan 3 like at be kardeşim.
Boyamış.
Ya da arkadaşlar 5 like diyelim. Hadi 5 like gelsin, ikincisi gelir. Bence gelmez arkadaşlar. Şuradan ben de bir acıktım ya. Hamburgerimi alacağım ya arkadaşlar ya. Tuvalet pompası ne ya? Şöyle var. Arkadaşlar biraz önce böyle bir bıçak aldım. <laughs> Neyse ben bir bunu bırakıyorum arkadaşlar. Dur, şey neredeydi ya? Diamond değil, bunlar değil. İstediğim şey yok arkadaşlar. Burada bir tane silah galiba vardı.
Bak ağzın
Silah olması gerek arkadaşlar. Yokmuş. Animasyonlara bakalım. Ha.
Irmak.
Arkadaşlar bu ne? Oo, ezik animasyonu. Beğendim arkadaşlar. O zaman bakın. Burada köpek bile tavşayabiliyoruz ya. Arkadaşlar bakın. Bu kıza bak ne yapacağım. Üzgünüm kız, bu videoyu izliyorsan.
Hadi gene aç onu. Gene aç.
Arkadaşlar üzgünüm ama yapmak zorundayım. Ben şu kız ya ben alıyordum. Ya alamadım. Neyse arkadaşlar biz şehrimize gidelim be. Ne deniyormuş görelim arkadaşlar. Böyle sanki Roblox Studio'dayız arkadaşlar. Her yeri geziyoruz ya. Durun arkadaşlar be. Heh. Ya adamımız oldu arkadaşlar. Bu arada karakterimi biraz daha düzenledim arkadaşlar. Böyle bir tane üs aldım 5 Robux. Arkadaşlar bir tane de böyle bir tane de maske taktım arkadaşlar. Yani sadece azıcık düzeltmeler yaptım arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada adam olunca sprint diye bir şey var. Yani hızlı koşma. Bakın arkadaşlar. Daha yeni keşfettim bakın. Böyle hızlı koşabiliyoruz. O zaman bir yerlere biz bir bakalım arkadaşlar.
Kuzey.
Burada bir tane koltuk var. Evet. Burada bir tane televizyon var arkadaşlar. Çok hızlı gösterdim. Burası da kötü. Bu ne?
Ya hadi.
Bu ne be kardeşim? Arkadaşlar dur. Heh arkadaşlar şöyle bir olayım.
Ne diyor?
Bu eve girelim. Böyle güzel koltuklar var ama oturamıyorum be. Televizyon da açılmıyor be.
Ne oldu kız?
Bozulmuş arkadaşlar, televizyon bozulmuş ya.
Hadi sen oynuyorsun.
Arkadaşlar neyse hemen şöyle VR'ımıza dönüşelim.
Bir şey yok Irmak.
Arkadaşlar. Ben çok kaslı gibiyim arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi elime aldım şey bir tane dalga geçme işte şeyin eziksin şeyini çıkardım işte arkadaşlar ve aldım bunu. Burada 74 diye bir şey var arkadaşlar.
İstiyorsan otur. Otur.
Bir de böyle bir tane geçmiş saat var işte arkadaşlar.
Adını sen al.
Bunu bırakayım ben be. Burada bir bu var. Dur insana dönüştüm. Bakayım kim beni eline alacak arkadaşlar. Burada bir tane insan var. Ben hemen şöyle dönüşeyim. Şöyle sprint yapayım. Beni alacak gibi gözüküyor. Yok almadı. Al kardeşim beni onu alacağım. Ben çok hafifimdir. Lan bu silah almış. Arkadaşlar işte ben onu diyorum. Şu silah nerede? Oo! Arkadaşlar ben bunu aldım. Şimdi dönüşüp bir kullanmak istiyorum. What? Arkadaşlar. Nerede? Pis
Irmak hadi.
diye. Ha şimdi geldi arkadaşlar.
Yoğurdu taştan, fincanı taştan.
Arkadaşlar silah çekelim oğlum, silah çekelim.
O ne biçim laflar?
Arkadaşlar bakın nasıl. Ediyorum ama gerçekten gerçek olmuyor. Allah'ım.
Yoğurdu taştan, fincanı taştan.
<laughs> Arkadaşlar. Hayır bıraktım, hayır. Heh. Gitmedi arkadaşlar şimdi. Kızı vurdum. <laughs> Aslında gerçek olmuyor işte arkadaşlar. O zaman videoyu kapatalım.
Hadi Irmak ya, hadi.
O zaman bay bay. O zaman bir şov yapalım ve videoyu işte bitirelim. Bakın arkadaşlar böyle yapıyoruz. Sonra işte bunlar var, torbamız fullmüş. O zaman bay bay diyoruz. Videoyu çok uzatmadan işte bay bay.